Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi temelimizin kırımı bitti. Ee, şu ileri tarafta otuz santim dolgu vardı. Dolgusunu yaptık. Ee, temelin alt köşesi şuralarda yirmi santim gibi böyle bir sıyırma yapacağız. Oralara dokunmayacağım şimdilik. Ölçüm yapılması gerekiyor. Biraz dolgusu yapı, yaptım dün dolgusunu. Geriye kalan fazla malzeme de şey yaptım, çıkardım. Ee, şurada gördüğünüz gibi yerde şurası. Burada şey vardı. Ee, asansör çukurumuz var burada. Böyle makinamızı biraz ısındıralım. Saatimiz dokuz oldu. Yeni başlayacağız. Daha da aslında kimse de gelmedi yani. Artık bundan sonra sıfırlama işimiz var. Sıfırlayıp çıkacağız. Ama topograf arkadaşlar erken gelirse sıfırlayıp çıkacağız. Birkaç yerde ölçüm işleri varmış. Onlarla uğraşıyorlar şimdilik. Makine yine üç yüz on. Şurası otuz santim düşecek arkadaşlar aşağı yukarı. yirmi beş otuz santim. Biz göz kararı bir şey yapalım. Sonrasında buradan eee, bu şekilde sıyırma yaparken kamyonla uğraşmayacağız arkadaşlar. Sıyırıp götüreceğiz. Aynen şurada orayı topladım getirdim mesela şurası gibi temelin bir köşesine sıyıracağız. Sonrasında buradan kamyona artık yükleriz. Şimdi biraz böyle hani yalnız çalışmamız lazım. Çünkü hani burada bir yandan sıyırma yapıp böyle şu malzemeyi alıp da yükleyemezsiniz. Toplayacaksınız mecbur. Şöyle biraz sıyıralım burayı. Taşı çıkarsak yeter herhalde aşağı yukarı. Şöyle sıyıralım. Zaten aşağı yukarı da buralarda alamayacağız. Yani kaba malzemesini bir alıp çıkalım dışarı. Yani fazla gözükenleri falan tıraşlayalım.
Bayram önü olduğu için pek şey de olmuyor yani. Şöyle kazma ucuyla alacağız. Şuranın etrafını temizleyelim. Gördüğünüz gibi zaten fazla da sıyırmıyor makine. Çünkü taş. Yine şöyle alabildiğimiz kadar sıyırıp çıkartalım malzemeyi. Yani böyle yerlerde aslında yani üç santim beş santim iş olacak burada büyük ihtimal beton atılacağı için temele. Yani bu makineyle değil de bir loaderle mantıklı olanı bu. Ama şantiyede bir loader imkanı olmadığı için ya da şöyle kaldırayım. Siz de rahat rahat görün. Güneş geliyor biraz da. Neyse. Bir loaderle falan düzlenmesi daha mantıklı ama loader yoksa artık biz de ekskavatörle böyle sıyırmasını, tesviyesini yapıyoruz. Yani şuralarda var mesela biraz. Şurayı şöyle alalım. Buradan da biraz alalım şöyle.
Kazmayla sıyıra sıyıra böyle bir kabasını böyle bir alalım. Fazla derine gitmeden. Tekrardan alsak da olur ama yani fazla da sıyırmaya gerek yok. Çünkü bir ölçü üstü bu. Sonrasında artık bir daha bir üstünden geçilecek bunun tabi. Yani gördüğünüz gibi şey alıyorum mesela böyle taş temellerden. Kaba taşları topluyorum gibi. Biraz da toprağını falan. Yine zeminde kalıyor. Ondan sonrasında kova, kova yere koyacağız öyle ufak ufak, fazla zemine basmadan. Çünkü taş olduğu için kuleye zarar verir böyle yerler. Şöyle ufak ufak şey yapacağız. Mesela size şöyle tarif edeyim. Mesela şöyle basıp da dönmek değil de hafiften böyle okşaya okşaya şöyle oranın düzlemesi yapılacak. Yani ufak ufak toplaya toplaya gidelim. Taş temellerde biraz zor. Neyse zor. Ee, sıfırlama bir anda sıfırlama yapıp çıkamazsınız. Bir yerde bir on santim yükseklik olur. Orayı mecbur kırıcının kırması gerekir. Taş temellerde o sıkıntı var ama toprakta direkt şu temeli alıp çıkarsınız dışarı. Şurada biraz şöyle bir toparlayalım, düzler gibi, düzler gibi.
Evet, sonrasında komple sıfırlama yapılacak. Mesela burada fazla bir toprak yok. Köşeleri falan temizleyelim. Çünkü bu köşelerde de altyapı var. Köşelerin bayağı bir temizlenmesi lazım. Burada çünkü altyapı etrafı dolanacak. Binanın etrafını. O yüzden böyle ufak ufak, acelemiz yok ya zaten. Makine tam böyle istediğim serilikte, tam istediğim kazma modeli. Yani bayağı bir uyumlu olmuş makineye. Burayı, burayı böylece bir buraya yatıralım. Burada çukurluk var. Heh. Şöyle. Yani burası da düzlenmiş olsun. Yani göz kararı alın ya. Göz kararı şöyle toplayın. Belki buranın çoğu yerde sıfır olacak yani. Böyle yerlerde üç santim beş santimi çok arıyorlar. Çünkü üç santim derin olsa fazla beton gidecek. Onun için evet, temel sıfırlamaları biraz sizi uğraştırır, biraz sıkar, boğar. Ona da artık yapacak bir şey yok. Yani en başta dediğim gibi sürekli bir taş ocağına bağımlı kalmayın. Yani taş ocağında bir azıcık yapıp da bu işe başlamayın. Çok sıkıntı çekersiniz. Yani böyle firmalarda mesela toplu konut firmalarında altyapıyı öğrenirsiniz, temel açmayı öğrenirsiniz, kırıcıyı öğrenirsiniz. Yani çoğunlukla işin çoğunluğunu öğrenirsiniz. Yol yapmayı da öğrenirsiniz.
Ama bir taş ocağında taş yükle taş kır, taş yükle taş kır, anca o. Onun için sizin size fazla bir şey katmaz. Katacağı en fazla işte o. Ama böyle bir firmada fırsatınız olur da yağcılık yapma imkanınız olursa öğreneceğiniz çok şeyler olur. Tecrübeniz daha biraz daha yüksek olur. Tabii benim bu işe sıfırdan başlıyor olsam böyle firmalarda yağcılık yapmak isterim. Burada bir tane arkadaş var ya, burada gördüğünüz beş altı tane makine saydım belki. Yarın bizimkiler de gelecek, iki yüz otuz falan. İki tane. Ayrıca J C B'ler gelecek. Yani şöyle söyleyeyim size, bu adam altı aydır buradaymış. altı aydır böyle bu kadar çok makineye bakıyor. Düşünün yani. Makine fazla diye şey yapmayın, korkmayın. Yani çok da bir işleri yok. Hepsini aynı anda yağlama gibi şeyiniz yok. Kırıcılar mesela çalışıyor. Çocuk bir öğlen geliyor, bir öğleden sonra geliyor. O yani kırıcıyı yağlaması da. Çoğunluğu isterse makinelerin yanında duruyor, işe bakıyor. İstemezse gider istediği yerde yatar. Sonuçta yağcı yani, ona kimse ekstra bir iş yaptıramaz. Yaptırmaz. Ben geçen yıl on ikinci ayda falan gelmiştim arkadaşlar. Hani daha önceki videolarda söyledim size. Ondan sonra ben geldim bıraktım makine eski diye. O dört yüz Komatsu için. Benim üstüme beş kişi gelmiş gitmiş buraya. Operatör yani. Sonrasında beş kişi gel git gel git gel git. Kimseyi almamışlar.
Yani alım yapmamışlar. O zamana bu zamana kadar beş kişi gelmiş gitmiş, kimseyi almamışlar. Sonrasında idare etmişler işte. Yine ben geldim. O da makine yani sıfır diye geldim. iki yüz otuz üçe. Yani sonuçta sıfırda şöyle yani beş bin saatte makine kliması çalışıyor. Arızası yok. Bir şey yok. Arızası da olsa zaten bizim, bizim için daha iyi. Arıza yaparsa servis gelene kadar yatarsın. Bu kadar basit. Hani klima önemli. Teyp de olsa da olur, olmasa da olur. Aman artık teybe de pek kulak asmıyorum. Kulaklığımı takar dinlerim, ne yapayım. Böyle büyükleri alalım. Bunlar şimdi beş santim dolacak. Bunu beş santim için bu taşlarla uğraşmaya da gerek yok. Ezmeye falan da gerek yok. Ne uğraşacağım? Zaten zeminde toprağı çok. Taş kırıkları falan var. Şurayı da çekelim. Sonrasında videonun da kapanışını yapalım arkadaşlar. Yani çünkü daha gelen giden yok. Şu an benim yapabileceğim maksimum şey bu. Ha, bundan sonra topograf gelirse ölçümü yapar gider. İşte şu ilerin dolgusu vardı otuz santim, onu yaptık. Sağ taraflarda yüksek yerler vardı. Biraz oraya ısırdık göz kararı. Şu anki yapmış olduğumuz iş bu. Ne kadar olmuş videomuza da? Videomuzda on sekiz dakika. Yeterli. Yani şurada boş kalmayalım, boşa çalışmayalım gibi bir şey oldu. Sabah sekizden beri buradayız işte.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu da burada bitirelim. Sonrasında eğer topograf arkadaş gelirse sıfırlama yaparken tekrardan size anlatım yapmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.